Tekrardan selam herkese. Ee, ben Bilal. Bugün sizlerle Half-Life serimizin dördüncü bölümünü çekiyoruz. Pardon, beşinci bölümünü çekiyoruz. Ee, dediğim gibi hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. En son işte bu yaratıkları falan haklamıştık. Buradan aşağı inmiştik. Certüt vesaire vesaire. Buraya gelmiştik. Taba basıyorum ben hala yalnız. Hop, buradan aşağı ineceğiz. Oo, merhaba. Buradan da ineceğiz. De buradan bir yerden çıkmamız gerekiyor. Çıktık, güzel. Ben doğru mu çıktım? Doğru çıktım. Bilgisayar hala çok hızlı. O yüzden alışmak biraz zor olacak. Ee, bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Buradan fullleyelim. Buradan da fullleyelim. Çok güzel. Şimdik biz ne yapacağız? Yukarı. He, buraya inme sebebimiz sadece can içinmiş. İndik. Lan, <laughs> oğlum yanlış yerden çıktım lan. Oy oy. Çok hızlısın be oyun. Ya bu kadar hıza gerek yok be kralım. Bir tık ayarları değiştirdim gibi. Yanlışlıkla o da olsa düzeltmeye çalıştım bir tık. Umarım görüntü kalitesi, ses kalitesi vesaire iyi olmuştur. Kasa biraz bağırıyor. Daha demin bir ufak ses kaydı aldım. Tekrardan şey yaptım. İnşallah o kadar şey gelmiyordur size. Oy, düşüyordum. O kadar e, yüksek gelmiyordur size diye tahmin ediyorum. İnşallah. Açtık. Ha, bu boru. Tamam. Buradan gir diyor. Orayı kapattım ben diyor. Oradan devam et diyor. Kapatmamış. Üstünü kapatmış sadece. Üstü kapatmadan da aşağı atlayabilirmişiz gibi geliyor bana. Şimdi ne silahlarımız var? Bu var. Altı patlarımız var. Altı patları yeni almıştık. Ee, evet, altı patlardan devam edelim bakalım. Heh. Ee, ben öldüm. <laughs> Benim ölmemem gerekiyordu galiba. Benim nereye gitmem lazım burada kral? Hop. Hop. Ha bak, on dört canım kaldı. Ha, olay bu. Benim anlamadım. <laughs> Anlamadım. Allah'a emanet sağ kalmam gerekiyormuş yani. Oo, güzel bir şeyler aldık. Bunlar kırılıyor. Güzel. Ben oradan bir tane daha alacağım o kameralı şeyden. Bu bomba bu arada. Kameralı bomba. Lazer gibi bir şey. Lazeri böyle koyuyorsun. Ki zaten gördük biz bunu. İzledik. Şimdi biz bunu alalım. Bizim şimdi buradayken ee, buradan nereye? Benim bildiğim şey yapıyorduk. Askerlerin oraya gelmiyorduk.
He, bu yaratığı öldüreceğiz. Okey. Bunu nasıl öldürüyorduk lan biz? Bayağı geçmiş zaman olduğu için. Merhaba, ne yaptın? Hocam ben bir geçeyim mi? Ya geçersin dedi adam. Babaya <laughs> geçersin dedi. Benim bildiğim kadarıyla herhalde bu bombalarla uzaklaştırılıyordu mu? Bomba yanasının nikahını atarsam uzaklaşamaz. Ben öleceğim. Ne yapıyorsun lan? Bu bana mı geliyor? Hocam merhaba hocam. Hocam hocam hocam. Ben öldüm ki. Ben öldüm ki. Neyse. Bir umuttur yaşamak. Ben ölürsem çünkü burası kırılıyor muydu? Evet. Ulan baban da mı şeydi be. Aşağıdaki yaratıklar bize dokunmadan biz hemen şuraya bir geçelim. Burada güzel bir şey olması lazım. Sen yine mi öldün ya? Oğlum biriniz de bir yaşasın lan. Öl lan. Çok konuşma.
I only take so much wish it hadn't come to this.
Ölmüyor. Tipe bak ya. Tamam tamam ben bakmadım sana.
Now,
En azından armor'u fullledim. Armor önemli her zaman dediğimiz gibi.
I could try it myself.
Yalnız iyi fullledik ha.
Long way down to the generator room and
Neyse bunları zıplama patates kafalı seni.
almost
Şuradan bunları tamamen kıralım bir açalım ya şu ortamı. Ben buradan tekte de zıplayabiliyor muyum? Evet. Ama karşı tarafa zıplayamıyorum. <laughs> Askeri alana geldik herhalde. Aynen. Aa yüz mermimiz oldu. Şşt, canım yok. Alo. İçine kaç. Güzel. İşimizi şansa bırakamayız. Şansa bırakırsak çünkü nanayı yeriz gibime geliyor. Güzel. Biz şuradan canımızı fullleyelim. Aynı böyle. Ne oluyor oğlum? Şşt, alo. Ya şerefsizler ya. Ulan daha yeni fullledim canımı ya. Yani fulllemedim de yeniledim. Şşt, bir tane daha versene. Burası bir tık korkunça dönmeye başladı. Yani Half-Life korkunça dönmeye başladı. O da güzel. Bunların içinden de geçtik. Açalım bakalım burayı. Racidet diyor. Racidet diyor. Racidet diyorsa altı patlarımızı çekelim kral. Ben burayı niye kapatıyorum ki şimdi? Neyse kapatayım. Belki kapatmam gerekiyordur. Boşuna koymamışlardır diye düşünüyorum. Pa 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 pa. Bunları sadece ben öldürebilirim. Tepemde şey var. Askerler var. Demiştim. En azından canımızı fır- Burada bomba bomba bir şeyler. Oğlum bu ne güzel silah lan, tek atıyor. Mesut'un silahı abi. Tabii ki normal yani. Şuraya hemen şeyimizi bırakalım. Bunlar...
Abi bak bunların armorları çok yüksek. Hacım. Heh. Aa, ok verdi. Okumuz doldu. Ben alıştım bu F muhabbetine. F'ye basıp basıp duruyorum. Artık pompalı mı ilerlesem? Bu mermim de var da pompalı ilerleyeceğim ben ya. Pompalı en azından bir tık tek atıyordu diye hatırlıyorum. Yani atmıyor da. Bundaki muhabbet şöyle diye hatırlıyorum. Hop. Nice. Doğru hatırlıyorum. Benim şeyim var mı? Jump'ım var mı? Jump'ımız yok. Buradan aşağı inelim. Şuradan bir canımızı güzelce fullleyelim. Her detayı ben niye söylüyorsam onu anlamadım ama. Şurada adam var herhalde. Hop, bunu alamıyoruz. Ama ben onu almak istiyorum. Neyse şu an. Lan patates kafalı, senin yüzünden şey yaptım ya. Wake up, wake up bro, wake up bro. Pata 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 pata. Arkadan da sıkıyorlar. Hocam merhaba. Bir salsana. Kendini koruma altına mı alıyor bu manyak, ne yap? Ee, ben özel asker olarak yetiştirildim. Hepinizin içinden geçmeye geldim. Teşekkürler, saygılar, sevgiler. Bunu kır, canımızı alalım. Ha, bokunu çıkaracağım senin. Biz... Arkamda benim bir şeyim var, evet. Bizim mottomuz neydi? Amacımız kimseye yaşayamaz. Tüm canlı cansız, işte insan, insan dışı varlık ne kadar şey varsa hepsinin içinden geçeceğiz. Oğlum siz nereden geliyorsunuz lan? Askerleri vurmuşum, sen hayırdır ya, bok kafalı. Hop, buradan da mermi. Şunu da kıralım radyo frekansları. Sen de herhalde başkomutansın. Seni de vuralım. Hop. Bak bunların içinden hep güzel şey çıkması lazım. Aha bak yani hemen hemen çıkıyor. Bombişler de çıktı. Ben şöyle yapsam ne olur ki? Güzel. Hiçbir şey de çıkmadı galiba buradan, aynen. Şu bombamız gitti bir tık. Bu silahımızın bombası o kadar. Şimdi hemen gidelim. Şurada bir asansör vardı. İşaretimizi de bırakalım. Biz buradaydık diye. Etrafımızda askerler olacak diye. Hop. Çok gittim. Çok zıpladım. Merhaba, hoş geldin. Sen gelme. Şşt.
Jumplandı lan yaratık. He, buralar şey ya. Hiç hoşlaşmadım alanlar. Bu ne? Bu ne? Havalandırma. Bu ne? E burası niye var? Ha, buradan yukarı mı çıkıyorduk? Galiba öyle bir şey. Evet. Bir gidelim bakalım. Aşağıda bakalım bizi ne karşılıyor. Bekle yaratık, ben sana geleceğim şimdi. Bir de şunu fark ettim. Aa, kurtçuklar bak, şu kurtçuklar da etki ediyordu herhalde. Bakayım. Kurtçuklar normalde yiyebiliyordu diye hatırlıyorum. Yani ısırabiliyorlardı beni. Isırsana. Ha, ısırıyor bak. Ama ölmüyorlar. Enteresan. Lan bir hoş. Bu ne? Bu ne? Bu ne? He, havalandırma. Su mu yükselecek şimdi? Yok, hiçbir şey olmuyor. Ama buradaki su yükselmesi gerekiyor. Hocam ben şöyle bir geçeyim. Buralarda bir şey vardı. Yok şu an. Bak bu da havalandırıyor. Hop, thank you. Lan bıraksana beni. Adamlar demiş ki bir tane salak gelir. Öyle her şeyi dener. Ondan ötürü biz şu havalandırmamızı koyalım. E ne oldu? Ben karşıya mı geçeceğim? Geçtim. İki havalandırma da çalışıyor. Neyse hiç gerek yok bunlara. <laughs> Ben normal merdivenden çıkarım. Suyun da artıyor olması gerekiyor. Su mu gitti lan? Aa. Ne oldu lan? Geri zekalılar. Ben bunları neden vuramıyorum? Ha, vurabiliyorum. He. Daha demin bunu düşünüyordum. Diyecektim ki bizim mottomuz diyecektim. Her, her canlıyı öldürmek diyecektim ama biz bunları öldüremiyoruz diyecektim. He, öldürebiliyormuşuz. Hiç üşenmeden gideceğim, bunların hepsini öldüreceğim. Daha var mı bakayım he? Ben burada hasar almıyorum. Sen de gel. He, onun dışında herhalde gözükmüyor da. Güzel. Artık ee, görevimize odaklanabiliriz. Gerçi bizim görevimiz buydu. Bana bir mesaj mı geldi? Evet. Diyor ki saatçiyim. Hareket etmiyorsun ne zamandır. Git hareket et lan diyor. Maşallah öyle de üç yüz altmış koymuşlar ki dön dön bitmiyor. Şimdi biz buradan geri gideceğiz. Hocam şöyle bir patlar mıyız? Eyvallah canlarım. E, asansör bir daha niye geri gidiyor? Yukarıda beni onlar bekliyor değil mi?
Ya üf. Gel lan geri. Kendi kendine gidiyormuş, bana ne? Götür beni. Fıçu, gidelim. Haydarin darin darin. Lan aslında dur bakayım ben ya. Şeye bakacağım. Bozkurt işareti var mı diye bakacağım. Belki güncellemeyle gelmiştir. Bam! Öldü. Boku çıktı. Canımız full, gerek yok. Ne oldu lan? Ben artık jump istiyorum. Jump. Aa, tüm planlarınızı yok edeceğim oğlum. Hop. Burada bir şey yoktu. Burada galiba şu yaratık vardı, onu da vurduk. Evet. Oy oy. Açın kapıyı. Bu yeter bize. Kapan. <laughs> Evet, biz şimdi bunu niye yaptık? Sen nereden doğdun oğlum? Ben bur- varken yoktum burada. Ha. Ya manyağa bak, hala şey yapıyor ya. Benim bombam kalmadı değil mi? Bir suratına bomba atayım mı? Böyle atayım. Böyle atayım. Böyle atayım. İşe yarıyor mu yaramıyor mu bilmiyorum ama. Kanka etkilenmiyorum ben ondan ama haberin olsun. Bunu da deneyeyim. beş tane bombamız var zaten. Bir tane daha atayım. Kızıyor. Kızıyor. Onu anladım. Kıçını başına ayrı sallama. Ölüyorsun öl. Yok. Manyak herhalde bu. Oğlum kapıda oturmuş beni bekliyor ya. Deliye bak. Oğlum ben buradan atlayınca bu kadar nasıl hasar yiyorum ya? Tövbe tövbe. Ha, benim yukarı atlamam gerekiyor. Yanlış geldik. Teşekkürler. Seni gidi yaratık. Hop. <laughs> Gerizekalılar. Hadi bakayım ha. Hemen her şeye bakacaktık. Bir dakika dur, şunu öldüreyim, ondan sonra bakacağım. Hocam biraz beyin beyin. Oğlum burası ne zamandır var? Ha, her zaman varmış ki burası. Ben girmemişim sadece. Merhaba, ne yaptın? Şuradan biz bir şeye bakalım. Multiplayer kısmına. Skull yerine Smile varmış. Speed var. Bla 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 var.
Bence burada vardır ya. Atom diyor. Aks diyor. Burada vardır ya. Tavuk var. Cool skill. Oo, böyleli diyor. Var. Şeytan var. Ejderha mı? Ejder evet. Yumurta var. Pardon. Başka bir şeymiş. <laughs> Fil var. Fox. Tilki lan bu. Oğlum Fly'da neden şey var? Sinek. Gorilla. Silah var. Kalp. Kilroy var. Lamp var. Leo var. Aslan. Dog var. No bir okey. Peace neydi? Ha, barış. Ribbon ne? Değil. Roaster. Bu da tavuk. Örümcek. Bu da değil. Kurt neydi ki? Wolf değil miydi? Wolf ise en sonlardadır. Yin Yang. X. Val. Val bir. Ve Unicorn. Tiki. Tiki ne lan? Tiger. Yani. Kaplan olması lazım mı? Kaplana da benziyoruz biz. Bunda güzelinden bir turuncu yapalım. Orange nerede orange? Turuncu yapalım. Karakterimiz de maşallah bir sürü var. Metrokop. Ya bunların hepsi aynı kral. Robo ne? Benimki her zaman Robo'ydu. Gina, Jim, o G-Man yapalım biz. Bunda zaten bir şey olmuyor herhalde. Bakalım hemen. Bakamıyoruz. Hocam ben buradan nasıl gideceğim şimdi? Şöyle ufak bir bomba atayım bir daha bakayım altına. Ne, hiç bok olmadı. Merhaba. Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. O gelemez ya, ben doğru mu gidiyorum? Hmm, doğru gidiyorum. Evet. Şuradan bire basalım. Aa bak bombalar. Kesin bombayla ilgili bir şey yapacağız. Kesin ya. E, o kapıyı açamıyorsam buradan açacağım kapıyı. Ama buradan da bunu açmam lazım. Ne oluyor lan? Şşt, alo. He, diyor ki düğmeye bastıktan sonra sakın ortadan geçmeyin. Gerizekalı diyor. Bu bana gelebiliyor. Ben bunu nasıl koyuyorum? Bacağına sıçayım senin yaratık. Aa, öyle mi olacak? Ben neredeyim şu an? Anasının nikahı. Ta nereden başlattı bizi? Neyse ben şuradan geçeyim. Koşa koşa gitmem lazım.
Oo, çok şeyden başlattı bizi ya. Geriden başlattı. Nereden çıkacağım ben buradan? Şunu da bir deneyelim bakayım. Oluyor. Koşa koşa gideceğiz. Alayına rest ulan. Kral çek hemen yukarı. Çek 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 çek. Ananın bacağı. Sessiz sakin ilerliyorum şimdi. O yaratığı öldürdüğüm zaman da videonun sonuna geliriz. Çünkü yaklaşık yirmi dakikalık, hatta yirmi dakika geçecek büyük ihtimal bir video olacak. Yani yeter. Ben burada nasıl sıkışıyorum bu arada kral? Hiçbir şey yapmadan daha demin zıpladım diye mi öldüm? Öl lan. Vaktimi çalma benim. Lan patlasana. Çok güzel. Hepsini rest çeke çeke gittik. Bombamız da kaldı. Buradan da aynı şekilde hop bir. Hop iki. Aç kapıyı oğlum. Şu an speedrun çekiyoruz, çaktırmayın. Burada yaratık olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Merhabalar diyeceğiz. Dedik. Bir tane daha yaratığımız olması lazım. Yok. Yukarıda bir işimiz yoktu herhalde. Yok. Ananın ağzına patates girsin. Korktum şerefsiz. Yukarıda işimiz şöyle var. Karşıya zıplamamız lazım. Oğlum ben yanlışlıkla tuşlara basıyorum bak. Altı patlardan devam edelim. Hop buradan zıpladık. Şuna bir tane sıktık. Oh. Bir şey denemek istiyorum. Hoş. Hoş dingen, hoş dingen, hoş dingen. Geliyor manyak. Ama ölmüyor manyak. Herhalde bunu çalıştırdığım zaman arada mı kalacak? Aa! Hoş, hoş, hoş. Öldü mü? Öldü mü lan o? Çok kolay oldu kral. Hoa! Ya ananın ağzı ya. Ya gerçekten mi ya? Üf. <laughs> Kendi koyduğum şeye öldüm. What the fuck ya. Neyse neyse. Ee, <laughs> hiçbir sıkıntı yok. Bir de çok uzaktan veriyor ya. Ben neyse buraları halledeyim. Direkt orada save atacağım. Sıfırdan. Hop kaçmadan yakalayalım asansörümüzü. Uç. Neredeydi? Bu taraftan ateş edeceğiz. Aynen. Artık ezberledim.
Çok güzel. Devam ki. Vura kaça vura kaça vura. Hep sizin yüzünüzden şerefsizler. Hop bir. Ananın am. Neyse, ee, öldürdüğümü gördünüz en azından. Burada videomuzun sonuna gelelim çünkü ben geçemeyeceğim belli ki. Ben e, video bitiminde oraya geçerim. Oradan sonrasını devam ederiz bir dahaki videoda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ufak sonlara falan bir kanser edici oldu. Onun dışında bence güzel videoydu. Umarım hoşuna gitmiştir, hoşunuza gitmiştir. Daha çok böyle Half-Life veyahut da nostaljik veyahut da farklı videolar istiyorsanız hem beğenebilir hem de yorumlarda söyleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Suck me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you.